Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün size çok güzel bir ilk yarı 0.5 üstü taktiği göstereceğim. Bunu nasıl yapacağım, neye göre değerlendireceğim, bunu sizlere anlatmak istiyorum. Birincisi şöyle bir bahislerimi göstereyim. Yaklaşık 6 adet bahis seçtim sizlere gösterebilmek için. Ve bu 6 tane bahisin en az 5 tanesi tutacağına garanti ediyorum arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. En az 5 tanesi tutacağını garanti ediyorum. İddia tamamıyla şans işidir. O bir taneye size denk gelir. Eyvallah, bir şey diyemem ama martingale sistemine uygun bir sistem bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sardırıp dinlemezsiniz. Sizin için daha çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ayrıyeten de şunu söylemek istiyorum sizlere. Kesinlikle ve kesinlikle iddia tamamıyla şans işidir ve analiziniz ne kadar kuvvetliyse o kadar çok kazanacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bu bahisleri nasıl seçtim, neye göre tercih ettim onu söylemek istiyorum. Ayrıyeten şunu da söylemek istiyorum sizlere. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar taktiğimiz çok kolay olacak. Hemen hedefimizi size göstereyim. Bu işi birincisi bakın bu işi ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiniz bahislerde kesinlikle ve kesinlikle ilk yarı 1.5 altın oranı 1.35'ten yukarı olacak. Bakın tekrar ediyorum. 1.35'ten ilk yarı 1.5 altın oranı 1.35'ten üstü olacak. Atıyorum 37 olur, 38 olur, 36 olur ve ama 35 olmayacak arkadaşlar. Ve özellikle şöyle söyleyeyim size. Biliyorsunuz ki oranlar kesinlikle ve kesinlikle çıkar, kesinlikle düşmez. Bunu söylemiş olayım. Atıyorum bu 1.39 oran en fazla düşse 1.38'e ya da 1.40'a çıkar. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Yok işte kaç saat önce olacak, yok şu kadar mı olacak, bu kadar mı olacak demiyorum. Diğer seçtiğim bahislerimi de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Bakın tekrar ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle 1.5 altın oranı 1.35'ten yukarı olacak. 1.35'ten yukarı olduğu zaman %90, %95 tekrar ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ilk yarı 0.5 üstü gol olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Hatta bakalım bir bahis daha bulabilirsem. Bazı bahislerde olmayabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Bakın aynen bir nokta. Bunu da seçmiş olayım. Böyle kafama göre bir tane daha bulabilirsem onu da seçip sizlere göstermek istiyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sizlere göstermek
Kolay gelsin, hayırlı işler.
istiyorum. Hemen bakalım şöyle.
1.35'ten yukarı olacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 1.35'ten yukarı olacak. Ben bu videoyu da hemen paylaşacağım. Tutsun ya da tutmasın hiç önemli değil. Videoyu paylaşacağım. Bilginiz olsun. İsteyenler tercih edip değerlendirebilir arkadaşlar. Biz de ayın gayın oynuyor arkadaşlar. Bizde neyse odur. Bakın 36. Bunun şöyle bir risk söz konusu olabilir. Bakın 21.45 bu rakamın düşme ihtimali olabilir. O yüzden ben bunu şu an için sizlere vermek çok mantıklı olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi 36-35 belki 35'e düşme ihtimalinin yüksek olacağını düşünebiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım Barcelona maçında nasıl bir şey karşılayacak bizi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da aynı şekilde tercih ettik. Bakalım bakalım bakalım. Bir de şu bahisimiz Braga maçına da bir bakalım arkadaşlar. Aralarından sizler de 3'er tane seçebilirsiniz. 9 tane bahis seçtim arkadaşlar sizlere. İsteyenler aralarından tercih edebilir. Ben dediğim gibi %80 ve %90 üzeri başarı elde edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi burada videoyu durduruyorum ama kesinlikle ve kesinlikle beğeni ve like istiyorum arkadaşlar. Bu çok ve çok özel bir video oldu. Bilginiz olsun. Bakın sizlere şimdiden paylaşacağım. Benim kimseyle ayın gayın oyunu yapacak halimiz yok arkadaşlar. Bizi Telegram'dan zaten takip eden arkadaşlar ve YouTube kanalımı uzun zamandır takip eden insanlar da var. Bilginiz olsun. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bahisleri isteyenler tekli tercih edebilir. İsteyenler ise ikili üçlü tercih edebilir. Bilginiz olsun. Şimdi hoşçakalın. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.